Abdülharis oğlu Nafi Usfan'da Hazreti Ömer'le karşılaştı. Hazreti Ömer onu Mekke'ye vali tayin etmişti. Hazreti Ömer'in dönemindeki olan, olan bir e, hadise. Mekke valisini Mekke valisi Abdülharis oğlu Nafi'yi e, tayin etmişti. Ama Medine'ye onu bir defasında e, çağırmıştı. Yani gel bakayım şimdi sen hesap ver bazı meseleler için.
Koy işte onun içine.
O Medine'ye gittiğinde Nafi radıyallahu anh, Hazreti Ömer Mekke'de yerine kimi vekil tayin ettin diye sordu ona. İbni Ebza'yı tayin ettim ya Emirül Müminin dedi. İbni Ebza. İbni Ebza da kimdir? Hem böyle birisini tanımıyorum diyor Hazreti Ömer. Yani İbni Ebza diye böyle isminde böyle bir isim Mekkeli mi, Medineli mi, nereli mi bu? Azatlı kölelerimizden biridir dedi. Azatlı bir köle. E, valinin vekili oluyor Mekke'de. Hazreti Ömer şaşıyor. Yerine bir azatlı köleyi mi bıraktın? Herkes der bunu. Vali şunu diyor. O yani İbni Ebza Allah Azze ve Celle'nin kitabını okur, düşünür, uygular ve bütün farzları da bilir. Bakın, farzlar ne demek? Allah'ın hükümleri demek. Kur'an'ın içindeki ihtiva ettiği Allah'ın hükümleri demektir. Kur'an'ı biliyor. Neden? Okuyor çünkü, düşünüyor. İlgileniyor Kur'an'la. Kur'an'ı baş tacı yapıyor. Başka bir şeyle ilgilenmiyor. Kim? Azatlı bir köle. Köle önceden belki Hristiyandı. Önceden belki bir başka dinden mensuptu. Mecusi olabilirdi. Bizanslı olabilir. Allah bilir İbni Ebza, Ebza ismi ne biçim isimdir. Belki ille de Arap olması değil, ille de beyaz e, tenli birisi olması değil, belki siyah da olabilir. Ama vali onu yerine vekil tayin ediyor. Bunun üzerine Hazreti Ömer şöyle dedi. Sevgili Peygamberim sallallahu aleyhi ve sellem, şüphesiz ki Allah bu kitap sebebiyle bir takım milletleri yüceltir ve diğer bir takımını da alçaltır buyurdu. Buradaki iki şey anlaşılıyor, anlatılıyor. Ebu Zer fert olarak değil mi? Görüyoruz hadise, hadiste, e, buradaki olayda. Peygamberimiz ise kavimlerden e, bahsediyor. Ya ne fark eder? Kavimler mi? Fertler mi? Toplumları kim oluşturuyor? Fertler oluşturuyor. Yani çok dikkat edilecek bir mesele de değil aslında. Ama Toplumları derseniz, toplumlar hakkında da çok güzel örneklerimiz var. Osman Gazi, Osmanlı Devleti'nin kurucusu. Osman Gazi'nin rüyası çok enteresan bir e, hadise ve onu size şuradan kısa e, bir şekilde okumuş olayım. Osman Gazi Şeyh Edip Ali ile, Şeyh Edip Ali de e, Gazi Osman dönemindeki e, onların şeyhi olarak, yani onların hocaları. Şimdi alimleri, evet, o şeyh denilmesi ille de tarikat şeyhi şart değil yani.
Alimler.
Belki işte, e, belli bir tarikat mensubu olmuş olabilir fakat aynı zamanda şeyh alim anlamına geliyor. Şeyh Edip Ali ile tanıştıktan sonra onun ilmini, fazlını pek sevmişti. Zaman zaman ziyaret eder, hatta bazı geceler şeyhin misafiri olarak evinde kalırdı. Yine bir ziyaretinde şeyhin evinde kalmıştı. Yemekten sonra herkes yatınca Osman Gazi yatmamış. Odanın rafında duran Kur'an'ı alıp bütün gece ayakta okumuş ve Allah'a dua etmiştir. Sabah namazını kıldıktan sonra biraz yatmıştı. Yarı uyur, yarı uyanık canı, canı geçmek üzereyken gayipten bir ses, ses, rüya yani. Buradaki gayip, insan e, gayipteki sesleri rüyada görüyor. Yani zaten insan böyle kendini rüya ille de ağır bir uykuda görmek mümkün değil yani. Ağır uykulu olanlar rüya göremiyor. Yarı uyur, yarı uyumaz şekilde insan kendini ancak o zaman rüyayı e, ayan şekilde görebiliyor ve belleyebiliyor. Çok ağır yorgunluk sebebiyle insan rüya pek göremiyor. Ey Osman! Madem ki sen benim Kur'an'ıma bu kadar hürmet ve itibar edip ayakta durdun, ben de seni ve senin evladını itibar edilir bir nesil yaparım, yaptım. Sen ve senin neslin devlete nail olacaktır. Onlar Kur'an'a senin kadar hürmet ve itibar ettikleri, Kur'an'ın içindeki, içindekilerle amel ettikleri müddetçe şanla şerefle yaşayacaklardır. Biz istediğimizi yükseltir, istediklerimizi de alçaltırız dediğini duyurmuştur. Bu gaybten olan ses, bu e, manasından anlıyoruz ki Allah Teala bizzat ona rüyasında seslenmiştir. İtikadi bir mesele. Peygamberimizi rüyamızda görebilir miyiz? Görebiliriz. Çünkü Peygamberimiz bunun üzerinde evet e, hadis-i şerifler var. Yani sahih rivayetler var. Hatta ne diyor?
Şeytan benim benim e, suretime giremez.
Suretime giremez.
Yani beni görmüşse demek ki hakikaten beni görmüştür diyor. Bazı alimler şu iddiada da bulunmuşlardır. Allah'ı da görmüşlerdir rüyasında. Evet. Nasıl ki Allah Teala müminler cennette bazı e, kısımlar Allah'ı göreceklerdir. Çünkü buradaki çıplak gözle demiyoruz. Bakın bu gayipte bir olan bir mesele. Yani e, şimdi ilk hemen duyduğunuzda nasıl olur bu, mümkün mü diye insan şeyler yani hemen şüpheye girir. Fakat bizzat ben kendi itikadımda da ben buna e, yani çok üzerinde e, durduğum için, bu işleri ilgilendiğim için bunu artık belli bir neticeye itikadım gelmiştir. Yani bunda bir şüphem yok. İnsan Allah'ı rüyasında görebilir.
Nasıl?
Çünkü bu gayip ve e, gayipte olduğu için ve bunu alimler de söyledikleri için yani bunda bir şüphem benim yok yani. Şimdi ben Allah'ı görmedim. Söyle <laughs> yani nasıl olur diye bilemem. Tecrübem yok çünkü. Elimde e, bir sadece deliller var ki bu deliller de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın e, hadisi şerifleridir. Ancak rüyayla, rüyada Allah'ı görmek değil, ahirette, cennette Allah Teala'nın vechini müminler görecektir e, ile ilgili. Yani buradaki ayrı meseleler var. Fakat kıyas yoluyla bu Allah'ı rüyada görebilir miyiz? Eğer cennette göreceksek rüyada niye görmeyelim diye sorusunun cevabını e, burada buluyoruz. Aynı zamanda bazı alimler, ulema da e, bunu tasdiklemiştir. Allah'ı gördüğünü de e, iddia etmişlerdir. Ki güvenilir imamlarımız, güvenilir alimler. E, bu sebepten dolayı ben kendi itikadım, yani siz de <laughs> buna itikat ediniz demiyorum. Kendi itikadımda ben buna inanıyorum. Herkes belli bir seviyede bir kendi itikadı var. Bazı itikat meseleleri, yani bazı inanç meselelerinde orada kesin iman etmen lazım. Yani bunlar temel, itikadın temeli. Fakat bazı itikadi meseleler var ki buna iman etmesen de imandan iman, çıkmıyorsun. Çünkü temel iman esaslarını zaten iman ettiğini iddia ediyorsun, kabul etmişsin. Fakat Allah'ı rüyada gör, e, göre, gör, görülmeyeceğine, yani görüleceğine inanmıyorsan seni Müslümanlıktan, imandan çıkarmaz. Aynı, aynı zaman onun tersi. Allah'ı rüyada görmek, gör, görül, görüleceğine de iddia eden de onu imandan çıkarmaz yani. O yüzden bunlar şeydir yani, e, teferruattır.
Evet. Esas meselelerden değil yani. Devam edelim. Ne, buradaki Allah Teala Gazi Osman'a sesleniyor. Siz bunu burada e, yani böylelikle Osman Gazi yine bir gün Şeyh Edip Ali'nin misafiri olmuş ve geceyi burada geçirmişti. O gece rüyasında şeyhin göğsünden ikinci bir rüya. Burada Osman Gazi yine bir gün Şeyh Edip Ali'nin e, misafiri olmuş ve geceyi burada geçirmişti. O gece rüyasında şeyhin göğsünden bir ayın çıkarak gittikçe hilal şeklinde büyüğünü, büyüdüğünü, bir ucunun gelip kendi göğsüne girdiğini görmüştür. Derken ikisinin arasından bir ağaç çıkıp büyümüş, çınar. Koca bir çınar olmuştur. Koca çınarın dalları üç kıtanın ve iç denizlerin ufkunu tutup gölgesi altına almıştır. Çınarın gövdesinden Fırat, Dicle, Nil ve Tuna nehirleri akıyor. Ovaların uzak ufuklarında kubbeler, kuleler, ehramlar, sütunlar ve kalabalık şehirler görülüyordu. Hepsinin üstünde birer hilal göze çarpıyordu. Minarelerde ezan-ı Muhammedi okuyorlar. Bülbüller gibi şakıyorlar. Gözün görebildiği kadar her taraf ormanlar, bağlar, bahçeler, kaplı ve cennet gibi yeşildi. Bu sırada bel beliren ve batıya doğru kaçan bir ceylana okunu atmak üzereyken Gazi Osman uyandı. Rüyasını şeyhine anlattı. O da gaibi Allah bilir ama bunda bir hayır vardır dedi. Sen benim sülbümden, yani şeyhin sülbünden, çocuklarından gelen birisiyle evleneceksin. Bu izdivaçtan doğanlar ulu bir devlet kuracaklar. Devlet batıya doğru gelişecektir diye yormuş. Osman Gazi'nin zaten bir müddetten beri isteyip durduğu kızı Mal Hatun'u Osman Gazi'ye de vermiştir. Ve böylelikle Osman Gazi Şeyh Edep Ali'nin kızıyla evlenip o rüyalar orada gerçekleşmiştir. Tarih de bunu bize göstermiştir. Ve altı yüz sene üç kıtaya, bir e, Akdeniz'e, Karadeniz'i de iç gölü olarak iç denizi yaparak Arap Yarımadası'nı, Afrika'nın ortalarına kadar, Viyana'ya kadar, Avrupa'da da Viyana'ya kadar e, toprakları ki bugünkü Türkiye'nin kaç misli? on misli mi? Yaklaşık bir on misli kadar büyük bir devlete, o zaman da Orta Çağlar'da o zaman da en büyük cihan devletine sahip oldu. Osmanlı e, Hanedanı, Osmanlı Devleti. Neden dersek, çünkü birinci Gazi Osman Kur'an'a hürmet etti. Kur'an'a saygı gösterdi, hürmet etti. Daha sonra onun da çocukları bu kitabı, Allah'ın kelamına, Allah'ın kitabına da sadece hürmetiyle değil, onu yücelttiler. Nereye gittiler? Ezan-ı Muhammedi sesini e, e, getirdiler. Nereye gittiler? Orada medrese açtılar. Nereye gittiler? Orada bir e, medeniyeti getirdiler. Refahı getirdiler. Hidayeti getirdiler. Kaç milletler, ne kaç, yani o asırlar boyunca altı yüz sene içerisinde Avrupa'da olan, olan mesela özellikle Avrupa'da milyonlarca insan diyebiliriz ki hidayete ermiştir. Biz bunları tarih kitaplarının evraklarında görüyoruz ki e, tarih e, belgelerinde görüyoruz. Ben bizzat e, Bulgaristan e, Milli Kütüphanesi'nde bir şube var. E, Osmanlı evrakları ile ilgili ki dünyada İstanbul Osmanlı arşivinden ikincidir büyüklükte Bulgaristan'daki Sofya'da. E, ve böylelikle orada hatta Bulgar tarihçiler de Bulgarca Bulgarca üzere birçok böyle kitaplar hazırlamışlar. Osmanlı dönemindeki e, Müslümanlığı kabul eden kişiler, sebepleri, nedenleri ve hatta isimler var. Yani çünkü Osmanlı her şey yazıyordu. Niçin yazıyordu? Çünkü orada zekat alacak veyahut da haraç alacak, öşür alacak. Bunların e, hesabını tutmak için e, bunlar devletin gelirleri. Çünkü ondan sonra devleti ayak e, bir tarafta e, maddi açıdan da ayakta tutmak gerekiyor. En azından Yeniçeri'nin maaşını ödeyecek yani en azından bunu bile e, bunun bu bu ihtiyacı kapatması lazım.